Neresi?
Bu yazotlar büyüdü ne olur bilmem.
Buradan bir su yolu gelmiş. Buradan fazla su gelmiş. Bak şuradan. Şuradan fazla gelmiş. Hadi bunlar yerin içinde suyu ama buradan fazla bir su gelmiş. Yukarıdaki su kanalı yarılmış herhalde. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Dozer yaptırdığımız yere geldik arkadaşlar. Burayın tırmık çekeceğiz. Biraz çünkü bayağı bir kaymaklaşmış. Yağmurdan sonra hiç daha gelmemiştik. Bayağı bir kaymak olmuş. Şu an bulunduğumuz yer kepçe yaptırmıştık. Dozer biraz da ileride şurada. Daha önce yine biz yukarıdaki fidanlara geçeceğiz. Orada ilekler var. Bir ilek ağacımız var. Geliştiyse o ilekten koparıp oradaki incir fidanlarına gezdireceğiz. Asacağız daha doğrusu. Diktiğimiz fidanın durumu güzel. İştahlı. Hiç de sulamadık arkadaşlar biz bunu. Bu kepçeyle yaptırdığımız yer. Dozerle yaptırdığımız yere götüreceğim ben sizi. Yani bu sene kurumasın yeter. Şöyle cevize doğru gidelim. İşte diktiğimiz cevizlerden bir tanesi. Oğuzlar 77 diktiğimiz. Güzel ama değil mi Emine?
Güzel güzel suymuş bir daha iştah gelmiş.
Bu dibine tabii su gelmiş bunlar. Kapatmış suyu. Bunları açalım. Tekrar bu çukurları doldururuz yani. Güzel ama iştah falan.
Cevizler kendine gelmiş.
Yeri sevmiş onlar ya. Oo, bunu çok kapatmış. Komple dümdüz olmuş.
Sel gelmiş buraya ya ondan.
Bu kadar değildi, bu şeydi. Aşı yatağı da kapanmış. Bunu açalım.
Suyu oraya cevizin
Emine bunlara bak, şunlara. Bak.
Kızları.
Bak şu çiğ kıran ne yapmış bak. Şuna bak. <laughs> Kenarların kenarları böyle süslemiş.
Bugün çiğ yağmış o zaman.
Şuna bak şu. <laughs> Su kenarını süslemiş.
Değil mi kenardan durmuş?
Evet öyle kenarında durmuş. Burası annemin kabak diktiği. Biz sürerken, ben burayı sürerken kabak atıverdi buraya bak. Şunlar karpuzlar. Kavunlar. Bölüceler. Şunlar bölüce. <laughs> Her taraf annemin şey olmuş evine. Bunlar çapa kazılmaz da kalsa güzel olur ama. İlek ağacına bak. Tam kayanın başında.
Daha gelmemiş bu.
Gök mü?
Gök. Gel gel gel.
Şu gibi.
Bak bak. Bak ben.
Şöyle. Güneş arkamıza alalım.
Bak sen evin nişan vermiş herhalde. Aha bak.
Ama hiç görünmüş sinek falan yok ya.
Yok. Ama eli kulağında. Bugün olması yarın.
Tam gel şükür der herhalde gök.
Tam sağmamış. Ha bak hareketli görünüyor biraz. Sinek deyip duruyoruz. Biz böyle biliyoruz. Herkes sinek diye söylüyor ama aslında bunun literatürdeki ismi var. Latince ismi var. Bunlar aslında arıcık. Yani erkek incirin dişi incirle birleşimi. Tozlaşmaya yarayan arıcıklar yani. Allah'ın işi. Bunlar şöyle bir şey vardı. Sinekler bırakıyor, larva bırakıyor. Yani sonra kurtlar bundan oluyor diye bir yorumlar geldi. Söz konusu değil arkadaşlar. Buradaki ilekteki sinek yani arıcıkla kurtlanmanın, incirdeki kurtlanmanın arasında hiçbir bağ yok. Uzaktan yakından bir bağ yok. Onlar daha sonra çok nemli bölgelerde oluyor. Çok nemli bölgede kurtlama yapar incir hasatında ya da incir hasadı üzerinde akşamleyin güne ışık altında işlem yaparsanız oraya kelebekler larva bırakıyor. O zaman kurtlanma oluyor. Ya da bandırma işleminde güzel bandırma yapamazsanız. Yani söylemek istediğim bu erkek incirin içindeki çıkan arıcıkla kurtlanmanın hiçbir uzaktan yakından bir bağı alakası yok arkadaşlar. Bu konuya açıklık getirmek istedim. Diğer bir ilek ağacı var yukarıda. Büyük. Bir de ona bakalım onun durumu ne durumda. Eğer geliştiyse fidanların içine doğru onları asacağız ağaçlara, incir fidanları ağaçlarına.
Sinek var ya.
Hani gelişmiş göremedik. Görünüyor mu burada?
Sinek çıkıyordu. Bak ha bunda bile var.
Hani?
Sinek iyi ki de.
Ha evet, tamam.
Yani onda var.
Şuna bak yine.
Tek tük var.
Evet, arıcık. Şimdi bunlar üzerlerindeki tozlu incir toplarının üzerinden gezdirdiklerinde, orada deliğinden girdiğinde bu üzerindeki tozu oraya taşımış oluyorlar. Ya bu arıcıkların yaptığı tek görev bu. Soyunu ilerletmek. Çok çok güzel. Tam böyle gelişmiş.
Bu sobanın içine.
Baksana, ooo.
Boş soğuğu getirdim. Katıp katıp dağıtalım bahçenin içine.
Dağıtalım. İkişer tane falan koyuversek, üçer tane koyuversek yeter de artar. Kargılarla bunları düşüreceğiz. İyi, güzelmiş bunun ucu. Baksanıza bayağı bir gelişmiş ya incir fidanları.
İyice iyilik.
Şu toplara bakın. Bayağı bir gelişmiş. Bunları asalım. Bunlar sarı lop cinsi kurutmalık incir arkadaşlar. Yani dünyanın en iyi kurutmalık incir cinsidir sarı lop. En kaliteli, en lezzetli.
Bunlar daha güzel büyümüşler. Bak sen. Ben yine katacak durumu gelmiş.
Hangisi? Oo. Şuna bakın.
Şimdi bakın bayağı bir büyümüş.
Verimi bir yassıladı.
Evet bu kadar sürgün olmaz baksana. Yeni sürgüne bakın ya. Şuna bakın, yeni sürgün. Yeni bu sene. Bakın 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 daha. Görüyor musunuz? Şu sürgün uzunluğunu. Daha da sürer bu. Şuna baksana görün.
Bu kesilmemiş emmi.
Kesilmemiş mi? Ha, doğru.
Kesilmiş emmi. Yo, o da olacak da biraz geçti.
Ufak. Ha, arkadan geliyor.
Aynen.
Sadece iriliğinden yani. Yoksa tutmamasından değil yani. Karpuz, kavun tohumları da hazır. Oo. Hakikaten sinek var ama Mehmet Gül. Şuna bak.
Senin ihtiyacımız var.
<laughs> Yani ya yanlış anlıyorlar, sinek de arıcık diyoruz.
Parayla almış.
Arıcık. Sinek olunca kötü iş anlaşılıyor. Şurasını çatal yapıyoruz. Ki arasında tam şu boğum yerine, şunu şu sap yerine girsin diye, şöyle arasına girsin diye. Sonra çevirdik mi düşüyor zaten. Yüksekleri bu şeyle yapıyoruz. Arkadaşlar kargıyla da ulaşamadıklarımızı böyle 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 düşürüyoruz.
3 tane 3 tane katalım. 4 tane katalım acaba.
Hem bunu kaymakları sürmüşken, bozmuşken de belki bostan çıkar diye, burası dere kenarı olduğu için, böyle nemli olduğu için karpuz ve kavun tohum atıyor eşim. Bakalım nasip çıkarsa olur, çıkmazsa çıkmaz. Yapacak bir şey yok. İncir fidanı sevmez kaymağı hiç, sert bir yer sevmez. Havalanması lazım toprağın. Her zaman zaten videolarımda söylüyorum. İncir sürümü çok sever. Tabii çok taban yerde değilse. Evet, dozerle yaptırdığımız yere geldik arkadaşlar. Şöyle etrafımı yavaşça bir döndüreyim. Sizin başınızı döndürmeden. Şimdi buraya gelmemizin amacı söylediğim gibi Çok büyük kaymak olmuş. Şuna bakın. Çok kaymak olmuş. Tırmıkla bu kaymakları bozabildiğimiz kadar bozacağız. Amacımız bu. Fidanları göstereyim. İncir fidanlarını. Fidanlarımızın iştahı normal. İyi arkadaşlar. Kötü değil. İçinde kuruyanlar var. Az sayıda. Mesela şu aşağıda kuruyanlar var. Bunlar maksat bu sene sulama imkanımız yok tabii ki. Bu yazı geçirirse kurumadan tamamdır. Ondan sonra kıştan sonra zaten kuvvetli şekilde kökünü atar. Ondan sonra daha rahat sürgün vermeye başlar artık incir ağaçları, incir fidanları. Şimdi tırmığa başlayayım yavaş yavaş, bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar ben kendim sardım yine. Güneşi koruma için burası açık renkli olduğu için çok fazla sıcak oluyor. Bir de alçakta kalıyor biraz. İyi yine fena değil. Bozuluyor yine kaymak. Fena değil. Şurası biraz taşlı. Onlar biraz şey olabilir. Bu küçük halinde senden biz meyve beklemiyoruz ki. Sen sadece kendini kurtar ve sürgün yap. Senden meyve beklemiyoruz. Küçükken meyve yatıyorlar maşallah. Evet arkadaşlar, sonunda dozer yaptırdığımız yerin tırmığı bitti. Hem çok güzel oldu böyle. Yerde çok kabaymış. Yumuşak bir şekildeymiş. Üstündeki kaymak kalın olsa da altı bayağı bir yumuşakmış. Şuna bakın. Resmen eleniyor ya. Şimdi burada fidanlar büyümesine ben mi büyüyeyim yani? <laughs> Güzel oldu be. Bugün öğle yemeğini getirip gelmedik arkadaşlar. Ondan bugün biraz erken bırakacağız. Geç erken dedim, saat 2'yi buldu öğleyin. Yemeği evde yiyeceğiz artık.
Tam
Tırmık atıştan sonra karşıdaki görüntüsü de bu şekilde. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir tane videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.